Bugün sizlerle Anadolu'nun geleneksel mutfağından lezzet dolu bir yolculuğa çıkacağız. Mis gibi tereyağının kokusuyla taçlanan, her lokmasıyla geçmişten bugüne uzanan bir tat, tereyağlı erişte yapacağız. Bu eşsiz lezzeti birlikte hazırlamaya ne dersiniz? Hazırsanız şimdi yapımına geçebiliriz. Öncelikle tenceremize 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ alıyoruz ve üzerine 3 su bardağı kadar erişteyi ilave edelim ve birkaç dakika güzelce kavuralım. Eriştelerimizin hepsi hafif kızarmaya başlayıncaya kadar kavuralım. Kavrulan eriştelerimizin üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyelim ve tereyağımız eriyene kadar kavuralım. Kavrulan eriştelerimizin üzerine 2,5 su bardağı sıcak suyumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Sonra tenceremizin kapağını kapatalım ve altını kısarak pişmeye bırakalım. Evet, tereyağlı eriştemiz servise hazır. Dilerseniz üzerine peynir, maydanoz veya ceviz de ekleyerek servis yapabilirsiniz. Şimdiden deneyecek ve yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.